Dijisen Studio. İyi seyirler diler.
Hani derler ya, kader bir yolunu bulur ve o kapıyı çalar diye. Bizimki de tam öyle oldu. Instagram'dan o ilk mesajı attığında sanki iki yabancı değildik biz. Daha ilk cümlede o tanıdık enerji sardı ruhumuzu. Sanki yıllardır bu anı bekliyormuşuz da ilk merhabayla kaldığımız yerden devam edecek gibiydik. Takvimler on beş Nisan'ı gösterdiğinde nihayet beklenen an geldi. Seninle ilk kez Eyüp Sultan'a gittik. Kalabalıkta birlikte gezdik, dua ettik ve ardından senin çok sevdiğin ocak başında ilk iftar yemeğimizi yedik. Biliyor musun, hiç ilk buluşma gibi değildi. Her şey yıllardır yan yanaymışız gibi huzurlu ve güvenliydi. Her geçen gün samimiyetimiz daha da arttı. Çok zaman geçmeden kendimizi geleceğimizi planlarken bulduk. Telefonun ucunda sesini duyup yüzünü görmeye çalışarak geçen o günler.
Söyleyin o benim gökyüzüm güneşim, belki bu dünyaya aşk için
Sonra o zorlu bekleyişler başladı. Aramızdaki kilometreler, o mesafeler her geçen gün biraz daha ağırlaşmaya başlamıştı. Birbirimize her veda ettiğimizde bir sonraki buluşmamızın günlerini birlikte saydık. Mesafemiz uzak olsa da kalbimdeki o his hep çok tanıdıktı. Şimdi anlıyorum. İlk buluşmamızda Eyüp Sultan'da senin yanında ettiğim o dua aslında kaderin seni bana getirme yolculuğuydu.
O benim gökyüzüm güneşim, belki bu
Meğer biz yıllarca birbirimize ait olmayı beklemişiz. Şimdi bu saatten sonra seninle her anın kusursuz güzelliğini yaşamak ve seninle yaşlanmak istiyorum. Seni çok ama çok seviyorum.
Aşkının yolunda sürünür kalpler.